O Kabe'ye gitmeyi, ihramlara girmeyi, lebbeyk deyip dönmeyi lütfet bana Allah'ım. Lebbeyk deyip dönmeyi lütfet bana Allah'ım. Safa Merve'de sayı, şeytana taş atmayı, zemzemini tatmayı lütfet bana Allah'ım. Zemzemini tatmayı lütfet bana Allah'ım. Arafat'a çıkmayı, orada vakfe yapmayı, aşkın ile yanmayı lütfet bana Allah'ım. Aşkın ile yanmayı lütfet bana Allah'ım. Safa Merve'de sayı, şeytana taş atmayı, zemzemini tatmayı lütfet bana Allah'ım. Zemzemini tatmayı lütfet bana Allah'ım. Medine'ye gitmeyi, ravzasına girmeyi, peygamberi görmeyi lütfet bana Allah'ım. Peygamberi görmeyi lütfet bana Allah'ım. Safa Merve'de sayı, şeytana taş atmayı, zemzemini tatmayı lütfet bana Allah'ım. Zemzemini tatmayı lütfet bana Allah'ım. Hiraya yüz sürmeyi, o Uhud'u görmeyi, şehit gibi ölmeyi lütfet bana Allah'ım. Şehit gibi ölmeyi lütfet bana Allah'ım. Safa Merve'de sayı, şeytana taş atmayı, zemzemini tatmayı lütfet bana Allah'ım. Zemzemini tatmayı lütfet bana Allah'ım.